Değerli hocalarım, herkese merhabalar. Kültürel Bilişim, İletişim ve Medya Çalışmaları Konferansı'nda sizlerle birlikte, birlikte olmaktan dolayı büyük mutluluk içerisindeyiz. Popüler kültür çerçevesinde zayıflığın kadınlara ideal bir mit olarak dayatılması, zayıflama ürünü reklamlarına yönelik göstergebilimsel analiz isimli çalışmamızı sizlerle paylaşacağız. Ben Doçent Doktor Mikail Batu, Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümünde çalışmaktayım. Doktor öğretim üyesi Zehra Batu, İzmir Demokrasi Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünde çalışmakta. Öğretim görevlisi Onur Tos ise Tarsus Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Pazarlama ve Reklamcılık Bölümünde çalışmakta. Bugün sunumumuzu Onur Hoca yapacak. Ee, Onur Hocam, söz sende, dinliyoruz hep beraber.
Mikail Hocam teşekkür ediyorum. Saygıdeğer hocam, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle kısa bir giriş yapıp araştırma yöntemine geçip bir iki tane analize ilgili bilgi vereceğiz ve sonuç kısmında sizlerle paylaşıp sunumumuzu tamamlayacağız. Popüler kültür, genel kültür içerisinde geniş halk kitlelerine hitap eden, tüketim tabanlı, yeni ve farklı özellikleri olana rağbet gösterilen öğeler bütünüdür. Yani tüketim kültürüyle birlikte ele alınan, aynı zamanda tüketimi ve halk merkezi geniş kitlede ele alan temel bir alan olarak karşımıza çıkmaktadır. İnsan bedeni özellikle popüler kültürün müdahale alanlarından biri haline gelmiştir. Biz bunu daha çok tıp dünyası aracılığıyla genel korunmalarda, hastalığın tedavisinde, özellikle cinsiyet değiştirme ya da estetik gibi olgularda görmeyiz, görmekteyiz. Tabii ki bunun temel perspektifleri kitle iletişim araçlarıyla gerek erkekler gerekse kadınlar üzerinde gerçekçi olmamasına rağmen ideal bir beden şekliyle belirlenebilmekte ve aktarımları yapılabilmektedir. Televizyon programlarında ideal olarak gösterilen ve gösterilmeyen kadınlara yönelik davranışlar ölçük bir şekilde izleyicilere ideal beden görüntüsü altında aşılanmaktadır. Stilistler ve reklamcılar tabii ki bu genel beden hareketlerinden, duruşlarından ve beden dili hareketleriyle ilgili aktarımlardan yararlanmakta, özellikle beden görüntüleriyle ilgili bizlere mesajlar sunabilmektedir. Oluşturulan algı toplumsal ve kültürel yapıya, çalışma ve kazanç dağılımındaki eşitsizliği ve toplumsal düşünce biçimini temel almaktadır. Popüler kültür özellikle bu dönemlerde idealize ettiği zayıf, zayıf bedenle birlikte şişmanlık istenmeyen bir mite dönüştürmekte ve aynı zamanda herkesin zayıf olma gibi bir mite kavuşabileceğini öne sürmektedir.
Bu noktada bin dokuz yüz yirmilerden itibaren zayıflık ve diyet yapma kadınlarla özdeşleşen kavramlara dönülmüştür. Ee, gelinen süreçte ise ideal beden algısı medyanın da fark yaratmasıyla birlikte özellikle algısal süreçte kendisini göstermiş ve zayıf bedenin ideal olarak algılanması, onun medya tarafından ideal olarak gösterilmesiyle ilişkili hale gelmiştir. Bizim bu araştırmada genel olarak belirlediğimiz kovid on dokuz pandemisi sürecinde ilginin arttığı alışveriş sitelerinde zayıflama ürünlerinde insan bedeninin nasıl aktarıldığının incelenmesi amaçlanmaktadır. Bu kapsamda zayıflama ürün reklamlarında kullanılan bedenler daha çok hangi cinsiyete aittir? Zayıf olma ile ilgili kullanılan metaforlar nelerdir? Popüler kültür çerçevesinde insanlara aktarılan ideal kadın bedeni nasıl yansıtılmaktadır? Görseller anlam boyutuyla değerlendirildiğinde tüketicilere neler sunmaktadır sorularına cevap aramaktayız. Araştırmanın evreni ve örnekleminde ise ölçütlü örneklemeden yararlanıp araştırmacılar tarafından belirlenen temel ölçütlerin kullanıldığı bir tekniği izledik. Bu çerçevede Hürriyet Gazetesi'nin resmi internet sitesinde yirmi yedi sıfır üç iki bin yirmi tarihinde en iyi on etiketiyle hashtag ile yayınladığı anket sorularındaki temel sorular üzerine gittik ve birinci soruda yer alan en iyi on alışveriş sitesi hangisidir sorusunu değerlendirmeye aldık. Bu kapsamda bizim veri analiz yöntemimiz Bartes'in gösterge bilimsel analiz sistemi oldu. Düz anlam, yan anlam, metafor ve metonimiye uygulanan aynı zamanda olguların ve konuların açıklamasını yapıldığı temel analiz yöntemi. Bu aşamada Hürriyet Gazetesi'nin resmi internet sitesinde yapılan oylama sonuçlarında Trendyol'un yüzde yirmi dört nokta dört, Hepsiburada'nın yüzde on nokta dört, Amazon'un yüzde on nokta dört, Boyner'in yüzde beş, N on bir'in yüzde dört nokta beş ve Gitti Gidiyor'un yüzde dört nokta altı oy aldığını gördük. Boyner'in resmi internet sitesinde arama butonuna zayıflama ürünü yazdığımızda herhangi bir sonuca ulaşamadığımız için Boyner'i araştırma kapsamından çıkardık. Birinci ürünümüz zayıflama göbek bandıyla ilgili oldu. Bu çerçevede belirli teknik kodlar, boyun altı arası plan, beyaz ve ten, beyaz ten renginin sunumu, aynı zamanda ayakta bir pozisyon, sporcu iç çamaşırının gösterimi, metre, göbek bandı gibi nesne kodlarının olduğunu tespit ettik. Düz anlamda ise görselde sağ tarafta beyaz iç çamaşırıyla bedenin belirli bir bölümü görünen kadın görselinin bulunduğunu, aynı zamanda göbeğinin solda yer alan beyaz renkli zayıflama ürünü yapıştırılmış ve mezur ile bel çevresinin ölçtüğünü gördük. Yan anlamda ise sol tarafta yer alan ürünleri kullanarak kadının zayıfladığının anlatıldığı anlaşılmaktadır. Metafor ise beyaz renk üzerine gitmekte, saflıktan ve temizlikten dem vurmakta, aynı zamanda somut değişikliğe gönderme yapmaktadır. Metonomi, görselde bacak ve göğüs seviyesi zayıf bir şekilde verilmiş, ayrıca mezura ile ölçülen bel çevresi zayıflık açısından bir gösterge olarak sunulmuştur.
İkincide ise zayıflama göbek bandının başka bir görseli üzerine gittik. Yine kodlarda beyazın, morun, aynı zamanda siyah iç çamaşırının olduğunu görmekteyiz. Yazı kodunda göbek, bel, basenle ilgili temel bileşenler aktarılmakta. Düz anlam boyutuyla burada gördüğümüz beyaz iç çamaşırı aynı zamanda siyah iç çamaşırıyla ilgili temel görseller yer alıyor. Sağ tarafta üç ayrı daire içerisinde kilolu insanların göbek, bel ve basen görselleri yukarıdan aşağıya doğru sıralanmış bir şekilde verilmiş. Göbek görselinde mor beden görselinde siyah kıyafetli insanlar yer almakta. Bu bölgelerde başlayan kırmızı renkte yön gösterici çizgiler aynı renkte büyük karakterle yazılmış, beden bölümlerinin altlarına doğru çizilmiş. Yan anlamda ise vücudun farklı bölgelerindeki fazlalıkların bu ürün sayesinde forma gireceğini, bunun da mezurada rahatça görülebileceği aktarılmaktadır. Vücudun saklanabilen bölgeleri özellikle seçip hedef kitleyi sunmak, farklı bölgelerdeki fazla kilosu olan insanların ürünü kullanabileceğine vurgu yapmaktadır. Metaforda ürünler aracılığıyla zayıflandığına inanılan kadın görseli beyaz renkli iç çamaşırıyla hem açıklıktan yana olduğunu hem de saklayacak bir fazla olmadığına gönderme yapmakta, mezur ölçülebilir somut değişikliği yansıtmaktadır. Son olarak metonomide ise görselde bacak ve göğüs aralığı zayıf bir şekilde verilmiş. Ayrıca mezura ile ölçülen bel çevresi zayıflık açısından bir gösterge olarak sunulmuştur. Üçüncü olarak ise temel zayıflama göbek bandı ile ilgili temel bir görsele değiniyoruz. Burada verilen bel üstü, boyun altı arası plan, aynı zamanda ten rengi gri, siyah, sarı, beyaz renk kodları sunulmuş. Gri ve siyah iç çamaşırı gibi, mezura ürün gibi, aynı zamanda ayakta beden pozisyonu ile ilgili kodlar bizlere sunulmuş. Düz anlam boyutunda görselin sol tarafında zayıflama ürünü paketi olarak yer alırken sağ tarafta spor büstiyeri giyen vücudun bir kısmı görünen bir kadın yer almakta. Kadının karın bölgesinin kaslı olduğu görülmekte ve bel çevresinin mezura ile ölçüldüğü farkındalık yaratmakta. Yan anlamda ise ürünün iyi bir görüntü sağlayacağı ve etkilerinin gözle görülür bir şekilde meydana geleceği anlatılmaktadır. Bu görseldeki metaforda ürün paketi üzerindeki kıvrımlar ile kadının karın hatları arasında bir benzerlik görülmekte, mezura ölçülebilir somut değişikliği yansıtmaktadır. Metonomide ise görselde mezura ile ölçülen bel çevresi tüm bedenin zayıflığı, belirgin karın kaslarıyla güçlü bir bedene göndermede bulunmuştur. Bizim araştırmamız bu çerçevede gelişmekte, temel ürün kodlarıyla ilgili aktarımları ve analizleri yapmaktayız. Bununla birlikte temel bir sonuca varmak istediğimizde fiziksel olarak çekici modellerin olumlu tutumları ve kısa davranışları değişikliğine neden olduğunu olabildiğini görmekteyiz. Zayıf idealdir düşüncesi güzellik algısının doğrudan etkilediği şekilde bizlere yansıtılmaktadır.
Zayıf beden daha sağlıklı ve bir kişinin zayıflaması onun için bir zorunluluk olarak gösterilmektedir ve bu zorunluluk kitle iletişim araçları üzerinden çeşitli programlar veya reklam çalışmaları üzerinden yapılabilmektedir. Çünkü bu bizlere bir mit olarak dayatılmakta. Aynı zamanda kadınlar için zorunlu bir dayatma haline getiren iletişim mecraları kadın bedenini şekillendirmekte ve sınırlandırmaktadır. Bununla birlikte tabii ki yerli ve yabancı literatürde belirli araştırmalar yapılmış. Özellikle moda ve medya sektörü başta olmak üzere tüketim kültürü unsurlarının kadınlara ince beden yapısını dayattığını görmekteyiz. Aynı zamanda fiziksel çekiciliği ön plana çıkaran marka tutumlarını etkileyen çalışmalarda mevcut. Sonuç olarak genel olarak bizlere internet sitelerinin sunduğu ürünlerdeki görsellerde e, çoğunlukla kadın görsellerinin kullandığı tespit edilmiştir. Bu durum zayıflama ürünlerinin daha çok kadınlar için hazırlandığı düşüncesini ortaya koymaktadır. Görsellerde kadın modellerin zayıf ve ince belli, erkek modellerin ise kaslı ve sıkı beden hatlarına sahip oldukları görülmektedir. Bu çerçevede kadın bedeni popüler kültür üzerinde bir mit olarak ele alınmaktadır. E, sunumumuz buraya kadardı değerli hocalarım. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Saygılarımızı sunuyoruz ve kolaylıklar diliyoruz. Hoşça kalın.